Son kanun hükmünde kararname ile polis ve jandarmanın aldığı disiplin cezaları yeni oluşturulan bir puan sistemiyle dosyasına işlenecek. Son bir yılda yirmi ceza puanına ulaşan meslekten atılacak. Kaymakamlar albay rütbesi altındaki jandarmaya not verecek.
Son K H K ile polis ve jandarma yeni disiplin hükümlerine tabi tutuldu. Yeni düzenlemeyle tüm kolluk güçleri ceza puanı sistemi içerisinde olacak. Artık kaymakamlar albay rütbesinin altındaki personele ceza not verebilecek.
Albay ve generallerin disiplin amiri ise vali, bakan ve müsteşar olacak. Son bir yılda yirmi ceza puanı alan ya da beş yılda kırk ceza puanı alan meslekten atılabilecek.
O yüzden her cezanın bir puanı var. Örneğin uyarı cezası bir puan, kınama iki puan. İzinsiz olarak göreve yirmi dört saat gelmeme üç puan olarak personelin dosyasına işlenecek. İşte o puan cetveli.
Uyarı cezalarını kapsayan bir puanlık ceza tablosunda göreve geç gelme, amirine itiraz etme ve giyim ve kuşamına özen göstermeme gibi maddeler var.
iki puanlık cezalar arasındaysa elektronik ortamda şikayette bulunma, nöbet yerini izinsiz terk etme, yüzük, bilezik, kolye ve rozet takma gibi maddeler bulunuyor.
üç puanlık ceza tablosu da bir hayli uzun. Görev sırasında uyuma, eksik teçhizatla göreve çıkma ve görev sırasında kahvehaneye gitme gibi maddeler dikkat çekiyor.
Memuriyetten çıkarma cezasını ise bakan, müsteşar ve mülki amirler verebilecek. Milli güvenliği tehlikeye düşürmek, bu yönde faaliyette bulunmak işten atılma nedenleri arasında.
İşkence yapmak, özel hayata ilişkin verileri kopyalamak ve bu verileri yetkisiz kişilerle paylaşmak da işten atılma nedeni.
İffetsizliği bilinen kişilerle evlenme, dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı yapma, görev sırasında alkol alma ya da alkol almaya göz yumma, siyasi partilerin toplantılarına katılma, liste bu şekilde uzayıp gidiyor.